Arkadaşlar bugünkü kahvaltımız da böyle. Allah bin bereket versin, ağız tadı versin. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin bize. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi buraları hızlıca toplayayım. İş saatimiz gelir. Servise biner, işimize gideriz. Bayağı bir dağıttık ortalığı. Sağ olsun, ayağına sağlık. Arkadaşım geldi. Birlikte kahvaltı ettik. Sohbet, muhabbet derken geçti bugün böyle. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ben yine aynı. Ev, iş. Hayatım böyle, değişen bir şey yok. Güzelce toplayayım. Ama elimde yıkamak zorundayım çünkü makineye atılacak şeyler var, atılmayacak şeyler var. Ondan hızlıca bir şekilde yıkayıp kaldırmam lazım. Biraz da oturup sohbet edecek kadar zaman kalsın çünkü arkadaşımla. Siz nasılsınız? Hayatım böyle. Değişen bir şey yok. Allah ağız tadı versin. Sağlık versin, sıhhat versin. Her şey yoluna giriyor. Bir iki parça akşamdan kalma bulaşığım vardı. Sonra sabahtan derken bayağı bir oldu. İşte şu plastikleri makineye atmayayım diyorum. Yoksa makinem de var da makineye atınca bozuluyormuş ya.
Böyle işte. Hem sohbet hem muhabbet. Arkadaşlar şimdi mutfağımı topladım. Yani bana göre topladım. Bulaşıklarımı falan yıkadım. İşte bir sürü e, makineye atılmayacak şey vardı. Ondan dolayı at, atmadım. Şimdi arkadaşıma kahve yapacağım. <laughs> Afiyet bal şeker olsun bize şimdi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Sonucumuz böyle. Arkadaşıma yaptım. Şimdi biz afiyetle biz bunu içelim. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar. Allah'a emanet olun.